İyi misin?
Değilim. En çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Beni niye sevmedin kadın sen? Niye beni istemedin? Çıkardı kalbimi sanki aldı avuçlarının arasına. Sıkıp sıkıp bırakıyor. Nefes alamıyorum ben.
Acıyı tek başına çekmezsin, ölmezsin. Ben paylaşırım seninle. Bizden daha çok acı çeken var mı be? Biz toparlarız birbirimizi.
Bana yalan söylemeyen bir tek sen varsın.
Efe senin kim olduğunu bilse ikiniz için de çok daha iyi olur.
Şule.
Aslında hepimiz için çok daha iyi olur.
Çocuk yeni bölümüyle Salı Star'da.